Arkadaşlar buranın havası kaçtı. Tatil servisi yapıp gidiyoruz, tamam mı?
Hadi.
Uf, kekolar bir çıkar mısınız? Işığımı kapatıyorsunuz. Tatil bumerangı. Ya Barış. Ay. Ya şu arkada boğulan kadın da biraz ötede boğulsun ya.
Ne? Hani?
Lan?
Nerede?
Şurada.
Şu mu?
Evet.
Lan sen nereye bakıyorsun? Kadın orada boğuluyor ya oğlum. Sazan mısın sen? Baksana şuraya. Lan kadın boğuluyor.
Kadın boğuluyor.
Alo.
Kadın boğuluyor.
Alo.
Ee, tamam durun. Benim yüzmede birinciliğim var. Ben kurtarırım. Hadi Akın, hadi Akın. Halleder Akın, halleder, Akın halleder. Su çivi çivi bu suya girilmez.
Ulan senin gibi delikanlıya be. Emrah koş!
Ayıp oluyor ama ha.
Lan yok o anlamda değil. Kadın boğuluyor diye ben şey yaptım.
Oğlum benim yüzmem yok.
Ha. Boy mu lan ora?
Boy boy.
İyi, iş başa düştü. Yettim turist bacı.
Hadi Fiko.
Hadi Fiko Bey. Hadi Fiko Bey.
Okey, hadi.
Oğlum Emrah. Heh. Fiko yüzme biliyor muydu lan?
Yo. Ne oldu?
Bilmiyor dedin.
Ha bilmiyor, ne oldu?
E, gitti ama.
Ha gitti oğlum, ne oldu lan? Şşt, ne oldu oğlum?
Oğlum yüzme bilmiyorsa niye gönderiyorsun adamı?
Oğlum yüzmeye gitmedi ki, kızı kurtarmaya gitti. Ne oldu?
Allah cezanı vermesin Fiko!
Aşkım dikkat et. Ya yüz elli beşin numarası kaçtı.
yüz altmış. yüz elliye bağlarız aslında. Benim tanıdıklarım var ya.
Çok evet,
bağlarız yani onu ben arasam babam var.
Aşkım ne oldu? Kurtuldu mu kadın?
Kurtuldu, kurtuldu. Kadın kurtuldu.
Oh be.
Ama Fiko boğuldu.
Ne? Nasıl oldu?
Ay.
Lan Fiko, lan Fiko.
Getir, getir. Getir.
Aa.
Ya Fiko'ya ne oldu?
Ana! Ne oldu lan abime? Hanginiz boğdu lan benim abime? Bak, bak nasıl sinirlendim bak. Nasıl oldu lan bu? Sen mi boğdun benim abimi?
Yok, hayır.
O zaman sen boğdun.
Yok.
Sen... Sedo, kanka sen mi boğdun lan abimi?
Birlikte geldik ya Figo.
Doğru, geç. Aa, abi sen kendini mi boğdun lan? Abi kendini boğdu o zaman.
Ya bir, bir şeyler falan yapalım.
Ya arkadaşlar tamam tartışmayı bırakın. Ya suni teneffüs yapmamız lazım şu an.
Doğru.
Ben yaparım.
Sakın. Çekil.
Ya.
Ben yaparım. Ya ne oluyor?
Ay story izliyorum.
Ya izleme ya. Niyetimi bozuyorsun burada. Allah Allah.
Okey.
Neyse işime bakayım ben.
Fiko nerede? Fiko! Fiko çekil kızım. Fiko ben geldim. Gözünü seveyim. Aç gözünü öyle bir gör. Gözünü aç ben geldim. Fiko!
Nalan, hep bu anı bekledim Nalan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan sen ne yapıyorsun lan? İki dakika bayıldık diye burada... Nalan vallahi görüktüğü gibi değil. Söylesene oğlum. Sadece öpüyordum desene lan. Ne diyorum lan ben? Ne oluyor? Anlat lan, anlat çabuk.
Oğlum bittin sen. Bittin sen.
Bittiniz lan siz. Bekleyin lan burada. Alaçatı'dan adam toplayacağım lan. Bodrum'u buraya yığacağım lan. Fedon!
Hepinizi şikayet edeceğim. Benim babam buranın muhtarını tanıyor, buranın valisini tanıyor, buranın başbakanını tanıyor. Göreceksiniz, bekleyin.
Hepinizi şikayet edeceğim. Benim babam hiç kimseyi tanımıyor. Biz daha yeni zengin olduk. Ama ben babama güveniyorum. Hepsiyle tanışacak. Baba!
Yok yok ablası öyle demedik öyle demedik ya. Etme şikayet. Ulan her şeyi mahvettiniz ya. Kızlar hadi mutfağa çocuklar çalışın siz de. Abla! Fiko şş, bana bak lan iyi misin oğlum?
Lan ne iyi misin lan, ne iyi misin? Hani boydu lan oraya iki buçuk litre su yuttum.
Ben girdim oğlum boydu.
Lan senin boyunla benim boyum bir mi? Ayı. Ölüyordum orada, korkudan bayıldım lan ben.
Ya Fiko, Sarı tamam ya. Barış, bunlar hep senin yüzünden başımıza geliyor.
Ben ne yaptım ya? Duruyorum burada, kendi kendine gitti bu oldu.
Ya sus! on beş dakika bile olmadı ya daha tatile geleli. Yine aynı şeyler, aynı insanlar. Bıktım. Bunlar hep senin cimriliğin yüzünden başımıza geliyor.
Ya cimri falan değilim ben. Fakirim. Çocuklar burada işe girmiş, geldik işte yanlarına. Ama belki haklısındır yani, bizden olmuyordur. Senin için yaptığım karpuz kabuğundan gemiler sana yetmiyordur.
İşte o gemiler var ya birer birer batıyorlar Barış Bey.
İnceldiği yerden batsın be!
Çık git.
Elveda! <laughs> Gidiyorum ya.
Kız ağlama, ağlama sus.
Nalan, e, senin için yaptığım karpuzlar var ya.
Biz onların içini aldık.
Biz onların komple içini aldık.
Sonra kabuğu kaldı.
Sonra kabuğu kaldı.
Kabukları da ineklere vereceğiz.
Kabukları da ineklere... Gemi olmuyor lan bu şekilde.
Olmuyor.
Oğlum sen...
Ulan acıcık özgün ol be. Bana bak bizden olmaz. Ben bu sahnenin tozunu attırırım. Sen o tozları alırsın. Değil mi? Hadi. Hep ağrım var benim. Tutma.
Ya Mösyö bu happy hour ne oluyor lan?
Mutluluk saati.
Vay be. Ulan o bir saat bile mutlu olsun da biz happy hor görülürüz be kardeşim.
Evet.
Boş ver be kardeşim. O kız sana gelmezdi zaten. Ayrı dünyalar, ayrı hayatlar. O lüks mekanlarda tatil yapar, biz o mekanlarda çalışırız. O bronzlaşır, biz amele yanı oluruz. Onlar yüzer, biz boğuluruz. Ulan biz onlardan arta kalan tatil yaparız lan. Ulan onun hepi Harun'un da lan. Ulan onun tatilinin de lan.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Ulan beni tutmayın lan. Bırak lan.
Baksana oğlum, hasta mısın lan Sarı?
Bırak lan beni, bırak lan.
Kapat şunu, bas şuna be kardeşim.
Ben bu müziği dinleyince çok kötü oluyorum ya.
Allah Allah. Babacığım neye kötüleniyorsun ya? Biz işten kovulduk, onu ne yapacağız?
Tatil yapacağız kardeşim.
Ya nerede tatil yapacağız? Bizim gidebileceğimiz sahil mi kaldı burada? Her yer rantsal dönüşüm.
E Zeytinburnu sahile gideriz. Orası da en azından semsel dönüşüm.
Allah!